Periyodik sistem konusuyla beraberiz. Buyurun hocam.
Evet hocam, artık girelim. Şimdi arkadaşlar periyodik sistemin tarihçe kısmına bakalım hemen. İlk bilim insanımız karşılıyor bizi Döbereiner olarak. Ama bundan önceki bilim insanımıza baktığınızda Henry Brent olacaktır arkadaşlar. İlk etapta fosforu keşfetmesiyle birlikte artık periyodik sistemi yavaş yavaş oluşturmaya başladık. Şimdi Döbereiner denince aklımıza şunun gelmesi lazım. Triatlar Kanunu. Hemen yazıyorum. Kısaca ifade edelim. Şimdi triatlar şöyle söylüyor, diyor ki bence diyor elementleri işte atom kütlelerine göre sıraladığımızda fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre ne yapmış olması lazım? Her üç elementte bir bu özelliği tekrar etmiş olması gerekiyor. Zaten bu yüzden üçlü gruplar triatlar olarak geçiyor.
Tri.
Evet, hemen bunu da şöyle bir örnekle açıklayalım hocam. Bakıyorsunuz hemen diyorsunuz ki 7A grubunda efendim?
YGS'de kullanılıyor mu?
YGS'de değil arkadaşlar, bu kısım LYS'de kullanılıyor maalesef ki. Klor, brom, iyot olarak söyleyelim. Bunların atom kütlesine baktığımızda burası 35,5 olsun. Buraya bakıyorsunuz 127 olarak söylemiş olalım. Şimdi diyor ki Döbereiner, bu üçüncü kısımda ben ortancısının bana vermeseler bile bilgisini bulabilirim. Bunu bulurken de şunu söylüyor. Şu birinci ve üçüncünün toplamının ikiye bölümü ortancıyı vermiş olacaktır.
Aritmetik ortalama
Tamamen aynen. Bromun hemen diyorum ki atom kütlesi eşittir. Yazalım. O da ne olacaktır? 35,5 artı 127 bölü 2. Yaklaşık değer olarak arkadaşlar 80'e tekabül ettiğini söyleyeceğiz. Ve bromu da artık bu hesaptan atom kütlesini 80 olarak sıralamış olduk.
olacak.
Şimdi bundan sonraki bilim insanımız de Chancourtois olarak geçecektir arkadaşlar. Buna baktığınızda da yine periyodik sistemi sınıflandırmış olacak. Ama burada şöyle önemli bir yöntem var. Oksijen elementini baz alarak bir silindir oluşturuyor. Ve bu silindirde aynı olan elementler böyle sürekli birbirinin üzerinde dönmüş oluyorlar. Ve burada diyor ki bu tur sayısına bağlı olarak ben ne yapabilirim? O atomun kütle numarası hakkında bilgi edinmiş olacağım. Newlands'a baktığımızda da bunun hemen bilmemiz gereken kısmı oktavlar kanunu. Şimdi oktavlar kanunu biraz benim uzak olduğum bir alan, müzik alanıyla alakalı. Bu da şunu söylüyor aslında, yine periyodik sistemde ne yapacaktır? Fiziksel ve kimyasal özellikleri baz alarak bir sıralama yapacak ve diyecek ki bu sıralamada aslında periyodik sistem neye bağlıdır? Hani müzikte 8. element, 8. nota 1. notayla işte örneğin bunu elementlere sıralayacak olursak ya da uyarlayacak 8. element 1.
Elementle 9. element ikinci elementle benzer özelliklere sahip olacaktır. Bu da karşımıza oktavlar kanunu olarak gelecektir. Mendeleev ve Meyer'e baktığınızda şimdi burada iki tane bilim insanı var ve bunlar birbirinden bağımsız olarak ne yapacaklar? Çalışmalar yapmış olacaklar. Burada şunu da söyleyelim. Mendeleev böyle biraz tren yolculuğunu seven bir bilim insanımız. Tren yolculuğu yaparken de ne yapıyor? Kartlar oluşturuyor. Şimdi o zamana kadar bulunan elementleri sırasıyla diziyor. Sonra burada benzer özellik olanları bir bakıyor ki ne yapmış? Aynı grupta yer almasına sebep olmuş. Ve burada en önemli şey şu olacaktır. O döneme kadar keşfedilmemiş olan elementlerin yerini boş bırakıyor. Yani gayet ileri görüşlü bir bilim insanı olacaktır. Zaten ondan öncekiler ne yapıyorlar? O döneme kadar bulunmuş olan elementleri sıralamış oluyorlar. Ama Mendeleev diyor ki ben bunu hani bulmadı, bu döneme kadar bulunmamış olması bundan sonra bulunmayacağı anlamına gelmeyecektir. Hatta arkadaşlar o dönemde alüminyum keşfediliyor. Alüminyumun altına gelecek olan germanyumu da ne yapmış oluyor? Öngörmüş oluyor. Hatta diyor ki onun özellik olarak baktığınızda Eka alüminyum olarak geçiyor. Eka'ya baktığınızda da hani Sanskritçe olarak söylenen bir dil olacaktır. O da alüminyuma benzer şeklinde karşımıza geldi. O zaman diyorum ki evet, ne yazdım?
Duydunuz mu?
Dedim ki en önemli verdiği bilgi şu. Yine atomları hemen yazalım. Atomları artan atom kütlesine göre sıralıyor. Kütlesine göre sıraladık.
Sıralı.
Ama o dönemde keşfedilmemiş, hemen yazalım. O dönemde keşfedilmemiş elementlerin yerleri boş bırakılıyor.
Boş bırakılıyor.
Boş bırakılıyor diyelim. Sonra işte can alıcı noktayı Moseley aslında söylüyor. Diyor ki X ışınları kırınımı yöntemiyle arkadaşlar atom numarası atom kütlesine göre değil de periyodik sistemin atom numarasına göre dizildiğini söylüyor ve buna göre bir dizilim öngörecektir. Hemen diyorum ki X ışınları yöntemi ile gaz halindeki Hemen yazalım. Atomları,
Buraya devam edelim.
tamam, iyonlaştırır.
Sizin yüzünüze gelecek orası.
Evet, atomları iyonlaştırarak,
Bu yakın zamanda mı bulundu?
çok yakın demeyelim, yaklaşık olarak 1900'lü yıllara tekabül edecektir. Çünkü 1869'da Henry Brandt'in fosforu keşfetmesiyle periyodik sistem oluşturma ya da böyle bir sınıflandırma yapma yoluna gitmiş olacaklardır. Atomları iyonlaştırarak atom numarasına göre periyodik sistemi sınıflandırmış olacaktır. Periyodik sistemi sınıflandırır. Ve arkadaşlar burada sizin bilmeniz gereken hangisinin ne yapmış olduğu, yani burada triatlar, burada oktavlar, işte Mendeleev ve Meyer'de en önemli olan şeyin keşfedilmemiş elementlerin yerlerinin boş bırakılıyor olması ve Moseley'e baktığınızda da X ışınları kırınımı yöntemiyle atom numarasına göre bundan öncekilerin atom kütlesini kullanmış olması ama artık atom numarasına dönülerek artık ne yapıyorsunuz? Modern periyodik sistemi yapmış, tablolaştırmış olacaksınız. Böyle periyodik sistemden bahsederken ne isteyelim Raşit Hoca'dan? Hemen periyodik sistemimizi hemen bize getirmiş olsun.
Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi periyodik sistemde birazcık üzerine sohbet etmiş olalım.
Tanıyalım mı bunu?
Bir kere burada ne görüyoruz? İşte metaller var, ametaller var, yarı metaller var, soy gazlar var.
Soy gazlar var.
Konuştuğumuz soy gaz, asal gaz kısmı. Şimdi öğrencilerimiz ortaokul bilgileriyle neyi biliyorlar aslında?
Tablo.
1'den 20'ye kadar olan elementlerin proton sayılarını ezbere bilmeleri gerekiyordu. Zaten burada da onları kullanacağız ama ekstra tabii ki geçiş metallerini de adlandırma kısmında bilmeleri lazım. Peki arkadaşlar, şimdi neyi söyleyelim? Hemen bazı özellikleri sıralayalım. Buraya gördüğümüz şey nedir? Dikey ve yatay sütunlar. Bunu ne olarak söyledik? Dedik ki dikey sütunlar grupları temsil eder. Yatay sütunlar da periyotları temsil etmiş olacaktır.
Olur.
Şimdi 1A ve 2A grubuna baktığınızda metal karakterinde. Ama aman dikkat edelim. 1A grubunun en başında ne yer alıyor arkadaşlar? Hidrojen. Yani hidrojen o grupta yer alan istisna bir ametal olacaktır. Bunu böyle olmasının sebebi şu. Normalde arkadaşlar kimyasal özellik olarak neye benziyor? Ametal olacaktır. Ama fiziksel özellik olarak ve son yörüngesine taşıdığı bir elektrondan ötürü 1A grubunda yer almış olması gerekiyor.
Gerekir.
Sonra orta gruba bakıyorsunuz. Bu da geçiş metalleri olacaktır. Yani arkadaşlar geçiş metallerinin özelliğini şöyle söylemiştik. Birden fazla artı değerlik alabilen metaller olacaktır.
Dir.
Yine geçiş metalleri yan grup elementleri olarak da gelir. Bu temelde 1A, 2A, 3, 4, 5A'da yer alanlar ise arkadaşlar Normalde baş grup elementleri olacaktır. Sonra sırasıyla bakalım 1A, 2A, 3A, 4, 5, 6, 7 ve 8A olarak söyledik. Peki bunların özel isimleri ne olacaktır? Hemen bunları arkadaşlar şöyle sırayla yazmış olalım. Diyelim ki 1A grubunun özel ismi ne olacaktır arkadaşlar? Alkali metal. Şimdi alkali kelime anlamı olarak alkali metalleri ne anlamına gelir? Baz karakterli anlamına gelecektir. Bir bakıyorsunuz ki kimyasal özellik olarak da bunlar oksitlendiğinde arkadaşlar bazik oksit oluşturacaklardır. Oksitlenme demek de oksijenle tepkimeye girmek olarak söylenir. Sonra 2A'ya bakıyorsunuz. Bunlar da toprak alkali metalleri olarak karşınıza gelir. Şimdi bu özel isimlendirmeler de önemli. Toprak alkali metalleri. Sonra 3A'ya bakıyorsunuz. Toprak metalleri olacaktır. Hemen yazalım. 3A toprak metalleri.
4, 5, 6.
Sonra 4A karbon grubu, 5A azot grubu, 6A oksijen ya da kalkojenler olarak karşınıza gelir. 7A grubuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Halojen.
Halojenler.
Halojen tuz oluşturma anlamına gelecektir. Zaten bundan önceki konularda sizler neyi biliyorsunuz? İyonik bağın ne demek olduğunu, bir metalle bir ametal bir araya gelerek oluşturduğu bağ olacaktır. Bir metal ametalle ne yapacak? Tuz oluşturacaktır. Ya da asit baz tepkimeleri gibi diyelim. Sonra 8A'ya bakalım arkadaşlar. 8A'larda soy gazı oluşturmuş olsun.
Soy gazlar.
Peki özellik olarak metallerin ne gibi özelliklerini sayabiliriz sizce hocam?
Serttir.
Serttir, parlaktır, tel levha haline getirilebilir, son yörüngelerindeki elektronları oynaktır. Yani ne yaparlar? Hareket ederler sürekli.
Evet.
Kendi aralarında bileşik oluşturmaz metaller ama ne oluşturacaklardır?
Amet, alaşım, alüm.
Alaşım oluşturmaları gerekiyor. Alaşım örneği ne olabilir sizce?
Alüminyum geldi aklıma birden de.
Alüminyum metal.
Evet.
Alaşım olması için iki metalin, iki veya daha fazla metalin eritilip karıştırılarak elde edilen yapı olması lazım. Örneğin pirinç olabilir. Hani şu çelik olabilir, lehim olabilir, bronz olabilir, değil mi?
Evet. Aynen.
Kesinlikle bunların hepsi belirli metallerin belirli oranlarda karıştırılmadan ne olması, işte belirli oranlar olmadan karıştırılması anlamına gelecektir. Şimdi arkadaşlar şöyle bazı tekerlemeler var. Bunları kolay bir şekilde ezberlemek istiyorsanız eğer hemen bunları söyleyelim.
Söyleyelim.
1A neydi? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Bu 1A için geçerli. 2A'ya bakalım. Beymen mağazasının camından sarkan bakımsız Rani arkadaşlar. Sizler farklı akrostişler de yapabilirsiniz. 7A'ya bakıyorsunuz. 7A'da fıçı bira şeklinde karşınıza gelecektir. 8A'ya baktınız.
Hergele Necip arsız karısını kesip rendeledi. Yani arkadaşlar bunlar kolay ezberleme taktikleri ama tabii sizin başka taktikleriniz varsa onlarla da uygulayabilirsiniz.
Bilirsin.
Şimdi evet, güzel şeyler aslında, ezberlenmesi kolay en azından diyelim.
İlginçmiş.
Şimdi başka nelerden bahsedelim size burada? Özel isimlendirmeleri söyledik. Metal, ametal sınıfı. Ha bir de şu var arkadaşlar. Hemen alt bloğa bakıyorsunuz. Bakın sizi karşılıklı böyle neyler bekliyor? Yatay iki tane sıra karşınıza geldi. Bu yatay sıraların acaba neden böyle aşağı indiğini sorgulamış olalım. Şimdi bu yatay sıralar, burası 6.
Evet.
periyot, burası da 7. periyodu göstermiş olacak. Hemen şuradaki boşluktaki kısım. Şimdi eğer bunlar buraya yerleştirilirse periyodik tablo görünüm açısından çok güzel olmayacaktır. Uzun ince bir çizgi, sonra yana kayan bir kısım şeklinde. O zaman demişler ki biz 6. ve 7. periyodu hemen böyle aşağı alalım. Sonra bunun özel ismi de tamamen bu periyotların başlangıç elementleriyle alakalı. Hemen bakıyorsunuz 6. periyottaki kısım laktan elementiyle, pardon, lantan elementiyle başladığı için arkadaşlar lantanitler olacaktır. Sonra 7. periyottaki kısım aktan elementiyle başladığı için aktinitler olarak karşımıza gelecektir.
Gelecek.
Sonra biz bir de ne saydık? Yarı metal saydık. Şimdi bu yarı metaller kimyasal özellik olarak ametallere, fiziksel özellik olarak da neye benzeyecekler? Metallere. Bunlar sırasıyla bor, silisyum, germanyum, arsenik, antimon, tellür şeklinde söylenmiş olması gerekiyor. Sonra ametallerin özelliklerini söyleyelim birlikte. Yani metalin tam tersi nedir?
Söyleyelim hocam.
Mattır. Sonra tel levha haline getirilemezler.
Getirilemezler.
Sonra kendi aralarında bileşik oluştururlar.
Son
Son yörüngelerindeki elektronlar yine hareketli değildir.
hareketli değildir.
Başka ne söyleyebiliriz? Dedik ki ametaller metal birleşirse iyonik bağlı bileşik oluşabilir. Kendi arasında bileşik oluşturabilir, kovalent bağlı gibi. İşte bu periyodik sistemin en güzel ve en soylu sınıfı soy gazlar. Şimdi soy gazların en önemli özelliği nedir? Kimyasal reaksiyona girme aktiflikleri yok.
Girmezler.
Çünkü neden? Zaten adamlar kararlı. Ekstra neden gidip bir daha buradaki elektronları alayım da vereyim de uğraşmalarına gerek yok.
Ne uğraşayım diyor.
Bu kararlılığın ölçüsü nedir derseniz eğer hemen onu da tanımlamış olalım arkadaşlar. Bu da şu olacaktır ki oktet ve dublet olarak karşımıza gelir. Hemen bir daha yazalım. Oktet diyelim. Hatırladık mı hocam?
Yok.
Sizdeyiz. Nasıl unutursunuz bunları?
Söylemiştiniz dersin başında ama sanırım iyi dinlemedim.
Değil mi? Yok aslında dersin başına söylemedim. Şimdi şey de yapmayayım ama. Oktet demek son katmanındaki
Kararlılık.
Evet, kararlılık ama son katmanındaki elektron sayısını 8'e tamamlama.
2 üzeri n kareye mi? 2 çarpı n kare miydi?
O hocam neydi? Bir yörüngede bulunan maksimum elektron sayısıydı, değil mi?
Evet.
Sonra bir de arkadaşlar şunu söyleyelim. Raşit Hoca'ya çok fazla yükleme yaptık arkadaşlar.
Bozdu beni bugün kimya.
Bugün kimyasını bozmuş olduk biraz.
<laughs>
Dublette son katmanındaki elektron sayısını 2'ye tamamlama. Şimdi bunu özellikle tekrar ifade etmek istedim. Çünkü 2015 ygs sorularına baktığınızda arkadaşlar size bir molekül veriyor ve diyor ki hangisi oktete hangisi dublete tamamlamış olacaktır. Bunu da şöyle ifade edelim. Örneğin sodyum klorür bileşiğimiz olsun bizim. Hemen burada şunu söyleyelim. Şunu bir alalım hocam.
Alayım ben.
Burada sodyum, evet tamam hocam ama yine size soru soracağım, kaçamazsınız.
Ben bunu inceleyeceğim biraz hocam, siz.
Sodyum 11'di. Klor da neydi?
Ah.
17 idi.
Kırdım sandalyeyi.
Hemen bunu açalım yörüngeye göre.
2 8 1.
Evet. 8. Ne kaldı? 1. Grup ve periyot söyleyelim.
Üçüncü grup.
Üçüncü periyot.
Periyot.
Çünkü bakın 3 tane yörünge var.
Evet.
Son yörüngesindeki değerlik elektron sayısı 1 olduğu için 1A.
1A grubu.
17'yi söyleyelim.
2 8 8.
2, 8 değil 7 değil mi?
Aa, toplama yanlış yaptım.
10, 7 kaldı. Son yörüngesindeki de 7. O zaman 7A grubu yine 3 tane yörünge olduğu için 3.
7A grubu. Üçüncü periyot.
periyot 7A grubu olarak söyledik.
Bakayım burada öyle mi? <laughs>
<laughs> Bakalım hemen hocam.
7A grubu.
7A grubu burada klor.
Evet.
Değil mi? Öğrencilerimiz de görsün.
Görsün değil mi?
Bakın klor burada. Sonra sodyumda bakın 3. periyot 1A grubu olacaktır. Buraya bakıyorsunuz 3. periyot yine 7A grubu. Onaylamış olduk arkadaşlar.
Böyle mi yapılıyor diye merak ettim. Bak şimdi öğrendim.
Evet. Şimdi buraya geri dönersek hocam ne söyleyeceğim? Diyeceğim ki son yörüngede bir elektron olduğuna göre bunun kararlı olması için ne olması lazım?
7 tane alması lazım.
7 tane alması mı daha kolay, bir tane vermek mi?
Bir tane vermek.
Metal olduğu için bu bir elektronu verir. Elektron vermek neyle ifade edilecekti?
Eksi 1 ile artı 1 ile.
Mi tam tersiydi değil mi? Artı 1 ile olması gerekiyor. Sonuncu yörüngeyi verdiği için 2, 8 kaldı. Klorun 7 elektronu var. Ametal olduğunu biliyoruz çünkü 7A grubunda olduğu için arkadaşlar. O zaman bir tane elektronu alması 7 elektronu vermesinden daha kolay olacağı için elektron almayı neyle gösterecektim?
Eksi
Eksi 1 ile. Son yörüngeye bir tane daha elektron gelirse ne olur?
kararlı.
8 olur, kararlı olur. Bakın bu iki tane atom ne yaptı? Son yörüngesini 8'e tamamladı. Yani oktet kararlılığına ulaştı.
Ulaştı.
2'ye tamamlasaydı dublete mi ulaşacak?
Evet. Ulaştı. Şimdi çıkan YGS sorusu üzerinden de gitmek istiyorum. Hemen şöyle yapayım. Hidrojen florür seçenekler içerisinde vardı. Hidrojen florür bileşiği. Hidrojen nedir? 1 değil mi?
Evet.
O zaman yörüngede bir tane elektron var. Flor nedir? 9. Son yörüngesinde 2, 7 olması gerekiyor.
2, 7.
Şimdi hidrojenin ne oldu? Bunu biraz neyle de bağdaştıralım. Hani şunu gördük arkadaşlar. Lewis nokta yapısı. Son yörüngesindeki değerlik elektron sayısı kadar çevresine nokta koyarsam. Bakın hidrojen 1, Raşit Hoca yine.
Vural Hoca'yı da işlemiştiniz o kısımda. Ben yoktum.
Evet.
Rahatım.
Aynen. <laughs> Sonra flora bakıyoruz 7. Hop 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu iki tane atom güzel güzel birleşsinler burada. Bakın burada hidrojeni sayarken şuna dikkat edin. Buradaki bir kendi elektronu var, bir de florun elektronu kullanıyor. O zaman ne yaptı son yörüngesinde? 2 elektronu var değil mi?
Evet.
2 elektronu varsa neye tamamladı?
Dublete.
Dublet. Sonra gençler neyi yazalım artık? Florunkini yazalım. Bakın sayıyorum. 2, 4, 6. Buradakini de saymam lazım. Bağ oluşturduğu için 8.
8.
O zaman bu ne yaptı? Oktete tamamlamış oldu. O zaman oktet ve dublet nedir? Kararlılığa ulaşırken vermem ya da almam gereken elektron sayısını göstermiş olacaktır.
Bağımsız.
Tabi sizler bunu yaparken şuna dikkat edin. Metal ise elektronu verecektir. Ametal ise elektronu kendi bünyesine alacaktır.
Alacak.
Yine şunu da söyleyelim arkadaşlar. Şunun hemen alt tarafına, hatta şöyle bölelim karışmasın. Şimdi 1A, 2A ve 3A nedir? Metal grubunu oluşturur. Sonra 4, 5, 6 ve 7A'ya bakıyorsunuz.
Ametal.
Ametal kısmını oluşturur. 8A da nedir?
Soy gaz.
Soygazdır.
Şu önümde dursun da ben bakayım burada.
Aynen hocam. Soru sorduğumuzda artık oradan cevaplarsınız.
Kısmet.
Şimdi arkadaşlar bazen sorularda şu da gelebilir. Mesela periyodik sistemin tarihçesinde bulunan bir tane bilim insanımızın ismi ne yapılıyor? Periyodik sistemdeki bir elemente veriliyor. Bunu da şöyle bilelim. Ekstra dipnot bilgisi Mendeleev olarak söylemiş olalım. Ne yaptık arkadaşlar? İşte özellikleri sıralamış olduk. Metal, ametal ve soy gazların. Ondan sonrasında şunu da ifade edelim. Şimdi bu metal, ametaller bazı değerlikler alacaktı. Bu değerlikleri alırken de hocam neye dikkat edecektim?
Evet.
Diyecektim ki son yörüngesindeki elektron sayısını neye tamamladığına.
Son yörüngelerindeki rahat neye tamamladığını.
Örneğin, evet şöyle yazalım. 1A grupları ne yapar? Bir elektronu vererek artı bir kısmıyla kararlı olur.
Tamam.
O zaman 2A'ya bakıyorsunuz. Bunlar ne yapar?
Artı 2.
Artı 2. 3A ne yapar? 3 elektronunu vermek ister.
Artı.
Artı 3. Bunlar metal olduğu için.
Ama arkadaşlar ametallerdeki durum değişiyor. Nasıl değişiyor? Diyorum ki 4A ne yapabilir?
Verebilir, alabilir.
Verebilir. Artı 4 ile eksi 4 arasında değişken değerliğe sahip olur. O zaman 5A ne olacaktır? Ya 5'ini de verir ya da aradaki değerler ya da 3 tanesini alır.
Verir ya da 2 alır.
Sonra 6A'ya bakıyoruz. 6A ne yapar? Ya tamamını verir ya da 2 elektron alacaktır.
Alır.
Son olarak 7A'ya baktığınızda ya artı 7 ya da arasındaki değerlerle eksi 1 alması gerekiyor.
Eksi.
Ama en çok tercih ettiği değerlik tabii ki genellikle eksi 1 olması lazım.
Gerek.
Evet arkadaşlar, bunun neden böyle olduğunu da şöyle ifade edeyim. Örneğin ne yapalım? Diyelim ki karbon 6 ile neyi inceleyelim? Magnezyum 12'yi incelemiş olalım.
Olalım.
Şimdi karbon 6'yı hemen söylüyor Raşit Hocam. Nasıl açacağım elektron katmanı?
2, 4.
2, 4. Sonra magnezyum
2, 8, 2.
8, 2. Şimdi buraya baktım. Son yörüngeleri işaretledim. Burada 4 almakla 4 vermek aynı. O zaman artı 4 ile eksi 4 demiştim.
Eksi 4.
Magnezyumun 2 elektronu vermesi 6 elektron almasından daha kolay olduğu için ne yapar? Verir. Verirse hangi değerliğe sahip olur?
Artı 2.
Artı 2. O zaman 2A grubunun en temel özelliği son yörüngesindeki 2 elektronu da vererek kararlı yapıya ulaşmalarıdır.
Ulaşacak.
Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Umarım anlaşmışızdır.